Peşindeyim abi.
Peşindeler peşinde peşindeyim. <laughs> Peşindesin peşinde.
O.
Altta inip arabayı mı alsak acaba? Ya da neyse ya. Bak herif arabayı alacak kaçacak ha. Aynen. Aldı arabayı.
Olsun olsun. Canı sağ olsun abi. Aha beni ezecek.
Ezdi mi?
Aha. Abi ezdi beni. Abi kurtar beni abi.
Lan. Lan ne kurtarayım, ne silahım var ne bir şeyim var.
Abi dövecek. Abi.
Lan indiğimiz gibi bir dur.
<chuckles> Nasıl ya?
Ulan ya.
<chuckles>
Bak kaçtı gitti değil mi? Oğlum sen de nasıl ezildin o arabaya?
Abi arkamdan geldi ibne. Nasıl ya- kalkacağım ben?
Dur bakayım. Kolyeni alayım.
Anten var ki yukarıda.
Anten var da bende ne silah var ne bir şey var.
Arkan.
Oğlum burada mı öldüm bir de? Ulan.
Abi <chuckles> içeri girerken öldüm.
Etma.
İçeri girsem geç arkasına. Oluyor mu öyle?
Bakacağım. Nasıl yapacağız?
Azıcık daha ses çıkarsaydın ama.
Evet evet. Çok ses çıkartıyor ya.
Abi sanırım geldi.
Evet. Sen nereden geldin?
Ha gel karşında karşında. Sol sol. Kaç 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 kaç. Aşağı sol aşağı. Aha aldım.
Siktir.
Mermi bitti.
Nerede bu?
Evet. Bravo abi. Ama başkası olabilir mi?
Hop. Yukarıdan yedim.
Kaç kaç kaç.
Yukarıdan bir yerden yedim.
Ben ne zaman kalkacağım ya? Ha, bir on altı bir saat. Bir dakika abi.
Sayıyor tabii.
Kaçabilir misin buradan?
O öldü. Onun arkadaşını bırakıp geldi yanıma çünkü benim öldü o.
Ha.
Birkaç tane de hızlandırmak için şey de yaptım ona. Ateş ettim.
Şu şeyin arkasına geçebilir misin lastikleri?
Ya buggy'yle kaçacağım şimdi de.
Onu diyorum işte abi. kırk saniye kaldı, dayan.
Ya.
Aha öldü.
Değil mi söyleyecek? Loot'u nasıl acaba ya?
Abi dur.
Oradan o kadar uzaktan vuramaz ya. Ananı... Nerede lan bu?
Karşındaydı abi, karşında.
Gördün mü sen?
Ha gördüm. Görüyorum abi şu an karşında tam.
Ha gördüm. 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 Şimdi anan laciverti boyadım seni.
Son dört, üç, iki, bir. Geldim abi. Ee, ben nere sen neredesin?
Haritadan bak neredeyim.
Ben göremiyorum. Ha buradasın. Oha abi oraya gelemem ki ben. Öldün mü?
Öldürdüm.
Bravo abi, dayan biraz daha.
Geldim ben.
Buggy ile sen misin bu gelen? Aynen.
Aa. Hadi. Vayta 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 hadi. Bu kadar erkeklik yaptık. Mavi ölmeyelim şimdi. İçeride adamlar var, hadi dikkat et.
Aa gördüm. Aman abi. İçeride.
Hmm. Burada bayağı çatışma dönmüş. Burada. Burada.
Dur abi dur dur.
Gelen var. Geldi. Biri de olabilir. Evet. Çok, çok ses çıkarma.
İniyor şu an öyle. Aha geldi geldi geldi. Abi solunda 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 solunda.
Biri daha var. Burada mı? Gel gel gel.
Ha orada orada orada. Sağında abi, tam sağında. Bravo. Kaldır beni abi.
Burada mı?
Gelmesin kimse.
Alan nereye küçülecek bakalım.
Hadi be.
Ha, kaçta kaçta geldiler. Dikkat et. Dikkat et.
Abi bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Beni gördüler. Ah! Lan yedim be.
Nereden?
Yedim be. Bu tarafta. Lan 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 lan. Dur gelme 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 gelme.
Kaçabilir misin?
Bilmiyorum, sağ sol yaparak gideceğim. Şimdi şu an hiçbir şeyim yok. Sıfırım şu anda. Orada bak iki kişiler. Kaldır.
Tam çıkıp dışarıdalar.
Ha sik bomba attı be.
Oha.